Haydi Tahsin.
Hüseyin!
Dönüşte harika MTB yolları var bak. Bizim şeyden indirelim, yamaçtan indirelim Tahsin'i.
Gel gel. <laughs> Beni bırak sen git, beni bırak. Git bir bak, git bir bak. Gitmişler mi? Git bir bak. Yuhuu!
Coş coş diyor.
Hadi şöyle sür, şöyle sür. Üstüme de, üstüme de şöyle sür. <laughs> Şöyle sür, şöyle sür.
Şu rampadan aşağı ineceğiz Yunus, Yahya.
Adamsın, adamsın. Ölümüne kanki sen.
Yahya.
Ölümüne kanki sen.
Senin Yahya'sı ya.
<laughs> Ölümüne kanki sen.
Tahsin.
Ölümüne kanki.
Şu rampadan aşağı ineceğiz Hacı abi.
He.
Uygun mudur?
Mükemmel ya.
Ölümüne kanki sen.
Gözümüz olan her yerden ineriz.
Bir yukarıya çık bir bak, gözün var mı yok mu?
Görürsün ebeni dedeni.
Yukarıya çıkıp bakman gerekiyor.
Kanka.
Aşağıdan bakınca anlaşılmıyor.
O son tatlıyı yemeyeceğim. 2 yiyeceğimişim. 3 yemeyeceğimişim.
Vallahi ben de
O beni tıkadı. Şurada ön kalkar mı ya?
kardeş gözümle gördüğüm her işi.
Aksiyon lazım dediler. Aksiyon aramaya geldik.
Sabuha.
<laughs>
Video mu fotoğraf?
Tahsin'cim yalnız poz verirken de kayıt altına aldım abi. Yani bu kamera arkası oluyor. Kardeşim sen niye öyle geri geri duruyorsun ya?
Bilmiyorum abi, yalnız fotoğraf çekmeye çalışıyorum.
Öyle mi diyorsun? Tamam.
Evet. Ufuk abi.
Okey.
Evet, bisikletli adam. Sen
Bugün de böyle olsun dayım ya.
Ha? Ben mi geleyim? Ha.
Tahsin, doğa insanı ayrı bir hava veriyor.
ayrı bu.
Huzurdan ziyade insanın hareketleri, tavırları değişiyor. Farkında mısın?
Aynen.
Şehir merkezindeki ciddiyet, resmiyet bitiyor böyle.
Ya insanı kaçıyor böyle taşa kaya çıkasım geliyor.
Tamamen doğal takılmaya başlıyorsun.
Abi çok daraltıyor. Şunun şeyini ayarla.
Genişleteyim az bir şey.
Ya şununla şu boyu eşitle ben şunu.
Tamam dur bak.
Abi Mihriban vursun.
He?
Mihriban vursun diyorum, bırak. Bir de kameraya sallayın şöyle iyisinden. YouTube'a çıktınız, meşhur oldunuz hadi.
Geçen hafta geldiğimiz araziye geldik. Bu tarafta az ileride şey vardı. İşte bir anne köpek vardı, yavruları vardı. Bir de erkek vardı. Onlara mama bırakalım. Gelmişken de ateşimizi yaktık tabii. Vakit geç oldu gerçi de. Bugün çarşıda, sanayide, Meram tarafında 5-6 yerde köpek gördüm. Onları besledik. Doyurduk. İşte Allah izin verirse bugün de en son burayı da verelim. Son zaten çantamda kalan da bir yaklaşık 2 kilo kadar mama var. 1,5-2 kilo kadar. O mamayı da buraya bırakalım, işimiz bitsin. Ama çok güzel bir arazi burası. Geçen hafta gezdirdiğim yer. Şöyle etrafı bir daha bir göstereyim bir. Şuraya da öylesine bir kamp attık. Çayımız falan yok da. Ateşimizi yaktık işte, muhabbet edip çıkacağız.
Nasıl olsa cehenneme gideceksin kanka, şimdiden alıştırma ya.
Nasıl
Yandın mı cicim?
Kardeşim nasıl olsa cehennemliksin.
Bu ateşi ne yaptınız lan?
Ne biliyorsun hacı?
Benzin.
<laughs> Yaktı mı?
Vallahi yaktı ya. Götür oğlum kardeşim.
Oğlum bendeki <laughs> Toto var ya, Toto.
Abi şöyle çek böyle çek demeyeceğim.
Bizi bitirdiniz be.
Bir tel hayat kurtarıyor bak.
Abi selfie çubuğu hakikaten enteresan olmuş ya. Yani Bushcraft'ın kralı bunda abi şu anda.
Abi bunu bak bak bak.
En doğal, her şeyi doğal olarak yani.
Bak. Bak ben sana bir şey söyleyeyim bak.
Selfie çubuğunu bile.
Bunu ne yap biliyor musun bak. Bunu böyle çek abi kendini. Ben senin videonu çekeyim. Sen bunu at. Al sana malzeme.
<laughs> Selfie çubuğu, hakiki selfie çubuğu oldu lan o.
Abi harika ya.
Bir göster bakayım şöyle kameraya, bir yaklaştır bir.
Arkası ama bozuyor. Tenini göstermeyin.
Tam bushcraftçı adam abi. Her şey doğal ya.
Tenini göstermeyin.
Anam be, enteresan abi.
Evet arkadaşlar, selfie çekiyoruz. Bütün KGB'ler gelebilir. Yerimiz belli, mekanımız belli, adresimiz bellidir.
<laughs> Altın arıyor, altın sanki.
Dokanıyoruz şu anda. Pavyoncularla birlikte.
Lan.
Oğlum gel.
Bak bak Yunus.
Gülüm gülüm.
Fotoğraf çekiniyorum.
Kıldır beni.
Bu kadar deliği bir araya getirmeyecektik abi. Yasin bandana güzel olmuş abi.
Gel lan buraya.
Senden hepimize mi?
Bu şarkı hep
Ya bu teli kim koydu buraya ya? Patatesler ne oldu?
Allah sağ ol.
şey mi lan?
Oğlum.
Abi bu kadar deliği bir araya getirmemek lazım.
<laughs>
Adamlar taşın altını buldular mı kendinden geçiyorlar ya.
Müzik niye durdu lan?
Abi adam
Kuytu köşe buldular mı ya?
ayağımız.
He?
Kuytu bir yer buldular mı hemen?
Vallahi hiç affetmiyorlar. Yeter ki boş arazi olsun.
Müzik niye durdu lan? Müzik niye durdu? Çıkalım amına.
Lan sakin olun oğlum.
Çıkalım çıkalım çıkalım.
Dur lan kardeş, bir dur lan. Ulan.
Gençler sakin olun diyorum lan.
Çıkalım ama.
Abi Yunus 2 dakika dur ya.
Abi ayrı çıkalım. Gözünü seveyim ayrı çıkalım. Dur. İçimize dikenler girmiş, ayrı çıkalım.
Allah Allah, burası. Hoppa, düşüyordum. Taşın kendi doğal hali mi? Sanki özellikle kesilmiş gibi şurası. Hoppa. Çok anlayamadım ama sanki kesilmiş gibi duruyor. İlginç. Tabi profesyonel olmak lazım. Onun doğal olup olmadığını anlayabilmek için çözemedim. Görüyor musun izi abi?
Ne abi?
İz var böyle, sanki taş kesilmiş gibi delik delik üzeri.
Oğlum. Tut çöp tutardı içinde. Şuradan gel. Şuradan geç. <laughs>
Elini tut, elini.
Elini. Gitme lan bir yere, gel.
Harika bir vadi ya. Şu karşısı ak yokuş. Uf, aşağısı derinmiş. Aşağı bakınca hissettim derini ya. Ana.
Yüksekmiş lan, öyle basit bir yer değil arkadaşlar.
Hacım şuradan bakınca içim ürperdi ya.
Yüksek yüksek. Ben de arı küpüresi sandım. Ara ağacın.
Ne o?
Bak burada ağaç kokuyor. Bakın nasıl olmuş. Taşlar diye.
Ha. Abi Allah oldu ya her yer.
Güzel güzel abi, manzara harika.
Her şey olur.
Ak yokuş bomboş. Kimse yok.
Bak o Akyokuş'tan geliyor ha o yol. O yol Akyokuş'tan geliyor şöyle tüm. Tepeden tepeden. Hadi gidelim.
Furkan karşının fotoğrafını çek ya videosunu çek.
Her tarafı çekiyorum abi ben şu anda.
Şu karşıya bak, karşıya bak.
Kayıt altındayım lan.
Al al yanına.
Ulan bayrak ne güzel görünüyor.
Bak buraya kuş yuva yapmış ha. Tahsin. Bak gördün mü yuvayı?
Hani lan kuş yuvası?
Kırılmış la işte. Şu dibe kadar yapmış.
Şunlar yuva mı kanka?
Yuva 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 toprak. Bak şöyle komple.
Bu komple.
Burada o kırlangıç tarzı kuşlar var ya, orada yuva yapıyor. Kırılmış. Şunlar hep yuva bak şu. Gördüğün. Bak yapıp yuva.
Çamurdan su hep yapıyorlar değil mi bunlar?
Bak. Yazın olsa yılan olur da şimdi yılan kalmadı. Geçtiği yeri yıkıyor aslında aşağıda.
Abi adamdaki fantaziyi görüyorsunuz değil mi? Şu taşın üstüne oturak da çekirdek çitleyek mi? Direkt odaklandığı şey çekirdek.
Çekirdek ye, çekirdek.
Yunus'cum senden bahsediyorum kardeşim.
Abi çekirdek iyi olur manzarada. Çekirdek çay.
Şöyle bir manzaradayız.
Kahve.
Aşağısı uçurum. Görünüyor mu bilmiyorum. Tepemiz kayalık.
Ama muhabbet 10 numara tabi. Kardeşim şöyle ineyim de. Güzel yüzünüzü de görelim. Şöyle gül cemalinizi görelim.
Önümüz bak şuraya bak.
Dönüp bana bakmadınız ya, ben de önünüze geçtim şöyle.
Ya.
Hah. Fantazi budur abi işte. Çık kayanın üstüne otur çekirdek çitle. Bir yandan da nerede sevdiklerim diye bağırsın. İbo. <laughs>
Kimse yok lan, seyirci kimse yok.
Abi ben her zaman söylüyorum. Abi ben neyse de iki delinin bir araya gelmemesi lazımdı. Yandık. Bundan sonra yandık abi.
Adam buradan iniyor M4 fiyatlar ya.
Hüseyin nereye gitti? Hüseyin ta tepelere çıktı mı? Şuraya gitti abi bu.
Şöyle bir fotoğrafını çekeyim ya.
Teşekkür ettim kardeşim benim.
Nasıl yuvarlanmış?
Arkadaşlar hava karardı. Biz dağdan indik. Bir saniye gene yüzüm dönük vedalaşayım sizinle. Biz şu yukarılardan indik. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Tahsin'i bekliyorum. Tahsin! Kendinize iyi bakın. Bu hafta bu kadardı. Umarım sonuna kadar izlemişsinizdir videoyu.
Şuradan ise daha iyi.
Abone olup yorum yapmayı, like atmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda.